15 Temmuz Demokrasi ve Milli İrade Günü dolayısıyla Kızılay Mahallesi'nde bir grup vatandaş polise kavga var şeklinde sahte ihbarda bulundu. Olay yerine intikal eden polislere vatandaşlar sürpriz yaparak Türk bayrağı hediye etti.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Kızılay Mahallesi'ndeki polislere sürpriz yapıldı. Kızılay Mahallesi'nde ikamet eden Aslı Çetiner isimli bir vatandaş ve mahalle sakinleri polis ekiplerini arayarak sahte ihbarda bulundu. İhbarı alan ekipler kısa sürede olay yerine intikal edince şaşkınlık yaşadı.
Bana hediye etmişti. Ben de size bugün hediye ettim.
Samsun Emniyeti bize hediye etti, size armağan.
Mahalle sakinleri polis ekiplerine 15 Temmuz Demokrasi ve Milli İrade Günü dolayısıyla Türk bayrağı hediye ettiler.
Armağan edelim. Yanlış ihbarda bulundu.
Çekin.
Bu sürpriz karşısında mutluluklarını gizleyemeyen polis ekipleriyle mahalle sakinleri günün anısına fotoğraf çektirdi.